Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere çok güncel bir konu hakkında bilgi veriyor olacağım. Biliyorsunuz ki CRONUS ZEN, burada görmüş olduğunuz cihazımız PlayStation'da oyun kolu denetleyicisi konvert etme, oyun direksiyon sistemleri dönüştürme, oyuncu kulaklıkları dönüştürme ve klavye mouse dönüştürme. Bunun dışında makro ve makrolara bağlı script kullanımı için kullanılan bir aparat. Daha sonra XİM Apex'imiz var, Xim'imiz var. XİM de PlayStation ve Xbox konsolda. Bu da PlayStation ve Xbox konsolda çalışıyor. PlayStation'da klavye mouse dönüştürmeye yarayan tek olayı klavye mouse dönüştürmeyi yapmak ve 1000 Hz tarama hızıyla en iyi hassasiyeti veren ürünümüz var. Bu ürünler yeni gelen bir güncelleme ile PlayStation 5 sürümlü oyunlarda çalışmıyor ama genel olarak tüm oyunlarda değil. Rainbow Six Siege'de şu an ne yazık ki PS5 sürümünde çalışmıyor. Bunun biraz sonra testini yapacağız. Bu videonun açıklama kısmına bir link bırakıyor olacağım. O bırakmış olduğum linkte bir web sayfasına gideceksiniz ve bu web sayfasında bir liste var. O listede Cronus Zen'in hangi oyunlarda çalıştığını, hangi oyunlarda çalışmadığı güncel olarak işleniyor. Şu an Rainbow Six Siege Sony ile artık yaptığı bir anlaşma mıdır, bir çalışma mıdır tam bilmiyorum ama tahminim klavye mouse olayını PlayStation 5'in PlayStation 5 sürümlü oyunlarında kaldırmak istiyor. Bunun için PlayStation 5 DualSense'in API'sinin yazılımını geliştiriciler, bu ürünü ve bu ürünü geliştiren kişiler şu henüz kırabilmiş değiller. CRONUS ZEN cephesi DualSense'in API'sini kırmak için bir dongle yaptı. Bu dongle'da PlayStation 4 sürümüne düşürüp Cronus Zen'i kolaylıkla kullanabiliyorsunuz. Ya da şöyle Hori Wireless denetleyicisi alarak bu dongle işlemini yaparak API, yani Hori'nin API'sini kullanarak PS5 oyunlarında kullanabiliyoruz. İşte Call of Duty'lerde, Warzone'larda. Şu an hiçbir sorun yok, kullanılıyor. Sadece Rainbow Six Siege'de şu an böyle bir sıkıntı var. Bununla ilgili geliştiriciler çalıştıklarını, bu sorunu çözecekleri, DualSense'in API'sini kıracaklarını, kırdıktan sonra da artık hiç böyle bir şeylere gerek kalmayacağı ile ilgili bazı yazılar yazıyorlar ama bu bir mücadele, bu bir savaş. Nasıl sonuçlanır, nasıl biter, kimin aleyhine biter bilemeyiz. Ama böyle bir durum şu an var. Bu konuyla ilgili böyle kısa bir video çekmek istedim. Şimdi Cronus Zen'in bağlı. Cronus Zen'imle Rainbow Six Siege'e gireceğim. Dediğim gibi Warzone'da, Call of Duty'de, Cold War'da herhangi bir sorun yok. Çalışıyor. Bu durum sadece Rainbow Six Siege'e özel. Bu da herhalde Rainbow Six Siege artık PlayStation 4 sürümünde turnuvalar düzenlemeye başlamış. Bundan ötürü böyle bir adım attığını söylüyorlar. Xbox cephesine geldiğimiz zaman CRONUS ZEN ve affedersiniz, CRONUS ZEN ve XİM sorunsuzca Xbox cephesinde çalışıyor. Herhangi bir sorun söz konusu değil. Orada her şey düzgün ve stabil bir şekilde çalışıyor. PlayStation cephesinde böyle bir durum var. Şimdi burada oyun ekranının görüntüsünü vereceğim sizlere.
Bir test yapalım isterseniz. PlayStation 5 sürümü seçiyoruz. Rainbow Six Siege'de girelim bakalım sistemimiz çalışacak mı? Evet, şu an oyuna giriş yaptım ve denetleyicim görmüş olduğunuz gibi basmama rağmen herhangi bir komut vermiyor. PS tuşuna bastığımda ana ekrana dönüyor. Cronus Zen'e denetleyicim entegreli. Burada görmüş olduğunuz gibi Rainbow Six Siege yazıyor. Çok net değil. Şimdi şu şekilde basıp mod ekranına giriş yaptım. Şuradaki tonlardan anlarsınız. Yuvarlığa basınca da boş moda girdi. Şu an çalışmıyor. Aynı şekilde XIM'de, Xim Apex'te bu şekilde şu an çalışmıyor. Peki başka PlayStation 5 sürümlü bir oyuna geçelim. Bu arada bu parçayı nasıl kullanabiliyoruz? Options'a basıp oyun sürümüne gelip PS4 sürümü seçiyoruz. Burada yine sol portta Horiwired'ımız takılı. Emülatör görevi görüyor Horiwired. Ön tarafta da CRONUS ZEN takılı. Eğer ki PlayStation 5'te Cronus Zen'i çıplak bir şekilde bağladığımızda geliştirici web sayfasında diyor ki 8 ila 15 dakika sonra bağlantı kopar ve donma yaşanır. O yüzden CRONUS ZEN Dongle ya da Horiwired ya da Razer, Raju gibi emülatör kol görevi görecek API'sini kullanabileceği, emülatör API yapabileceği bir kol takmanız gerektiği yazıyor. Şimdi PS4 sürümüne girelim. Bakalım Rainbow Six işte PS4 sürümünde çalışacak mı sistem? Evet, gördüğünüz o ki PlayStation 5 sürümünde değil de PlayStation 4 sürümünü aldığımız zaman çalışmasında herhangi bir problem yok. Görmüş olduğunuz gibi menüde hareket edebiliyorum. Komut verebiliyorum. Mod menüde aynı şekilde giriş yapabiliyorum. Şimdi yuvarlığa bastığımda buradaki ekran tonu değişecek. Görmüş olduğunuz gibi moddan çıkış yapabiliyorum. Yani PS4 sürümünü aldığınız zaman oynayabiliyorsunuz ama PS4 sürümünü alırsanız seçenekler kısmına geldiğinizde sabit 60 FPS almak için burada bir ayar var. Bu düşey senkronizasyon ayarı. Bu ayarı kapatmanız gerekiyor. Kapatırsanız yırtılmalar meydana geliyor. Açık yaptığınızda, açık yapıp uygula derseniz eğer, burada yapmış olduğum gibi 60 FPS'e sabit bir şekilde ekranda herhangi bir yırtılma olmadan oynayabilirsiniz. Bu şekilde 4K'da 60'da oynayabilirsiniz. Hatasız bir şekilde 4K 60 FPS oynayabilir ya da 1080 60 FPS'te oynayabilirsiniz. Herhangi bir şekilde yırtılma olmadan zaten 4K upscale eden monitör kullananlar da bu şekilde kullanabilir. Şimdilik göstereceğim bu kadar. Bir de PS5 sürümlü bir oyuna girelim. PlayStation 5 sürümlü bir oyuna giriş yapalım. Burada Call of Duty Cold War'a giriş yapacağım. Warzone şu an iniyor. Onu test edemeyeceğim. Cold War'da bir test edelim. Bakalım onu da PS5 sürümde direkt çalıştıracak mı?
Yani ne olur ne biter, ilerleyen zamanlarda ne gibi değişiklikler olur bilemeyeceğiz. Ama bu mücadelelerin kazananı büyük ihtimalle CRONUS ZEN cephesi olacak gibi geliyor bana. Çünkü bu zamana kadar tüm API'leri kırabildiler. Hepsini kırdılar ve bu zamana kadar bu cihazın gelişmesinin sebebi API'lerin kırılabiliyor olmasıydı. Bakalım, ben gelişmeleri paylaşıyor olacağım. Çok fazla soru gelmeye başladı. Şu anki süreci PS4 sürümüne çekerek oynayabilirsiniz. Tabii ben de isterim ki denetleyiciyle oynayan denetleyiciyle oynasın. Klavye mouse oynayan klavye mouse oynasın. Belli başlı şeyler oyunda ayrışsa güzel olur. Eşit oranda rekabet olur. Ben artık daha çok Xbox konsolda oynadığım için PlayStation cephesiyle çok ilgilenmiyorum. Ama ne yalan söylemek gerekir ki klavye mouse'lu biri geldiği zaman denetleyiciyle oynayan birinin işi gerçekten çok zor. Buna gerçekten böyle kökten bir çözüm bulabilirseler çok iyi olur. Ama bunun bu zamana kadar, bugünlere kadar gelmesinin en büyük sebebi de yine bu konsolun üreticisidir. Belli zamanlarda bu konsolun API'lerini çeşitli ürünlere lisans vererek, şöyle lisans vererek API'lerini verdi ve o API'leri bu üreticiler, bu ürünün üreticileri alarak işledi ve bu cihazları yaptı. Yani yine buna imkan tanıyan yine bu konsolu üreten kişiydi, üreten firmaydı. Ama artık tabii bunun önüne geçmek istiyorlar. Çünkü düşündüklerinden çok daha fazla kullanılmaya başladı. Ama şöyle bir gerçeği asla unutmayın. Ben burada bunu asla tartışmasına girmem. Bilgiyi aktarırım, yorum düşünce size kalsın. Bu sayede inanılmaz bir PlayStation konsol satışı oldu. Yani şu ürünü alıp ya da şu ürünü alıp PlayStation'da klavye mouse'la bilgisayar tepkisiyle oynamak isteyen insanlar, bilgisayar tepkisiyle PlayStation ve Xbox konsolu oynamak isteyen insanlar bu ürünleri satın aldı. Ve bu ürünler bu görmüş olduğunuz konsolla uyumlu bir şekilde çalıştığı için inanılmaz konsol satışı yapıldı. Yani ben biliyorum ki birçok bilgisayar kullanıcısı sırf klavye mouse'tan dolayı PlayStation'a geçiyor, Xbox'a geçiyor. Ama tabii bu ürünler sayesinde. Yani bu ürünlerin bu uyumluluğu aslında bu konsolun satışlarını da çok fazla yükseltti. Ama artık herhalde buna çok ihtiyaç yok ki bunları artık engellemeye çalışıyorlar. Çünkü yüz binlerce adet satış yapıldı ve kullanmayan yok. O yüzden bunun önüne geçmek istiyorlar. Umarım geçerler ama pek zannetmiyorum. Bu arada oyuna da giriş yaptık. PlayStation 5 sürümlü bir oyundayız ve Zen'imiz takılı. Buraya gelip hemen 120 FPS'i göstererek PS5 sürümünde olduğumu da buradan teyit etmek isterim. 120 Hz görmüş olduğunuz gibi yukarıda yazıyor. Şu an için sadece Rainbow Six Siege'e özel bir durum var. Tekrar tekrar dile getirmek gerekirse Zen Dongle ya da Hori ile bağlantıyı tamamladığımızda, denetleyicimizi de taktığımızda sorunsuz bir şekilde oynamaya devam ediyoruz. Şu an sadece Rainbow Six Siege'e özel böyle bir operasyon yapıldı. İlerleyen günlerde ne gibi değişiklikler olur bilmiyorum. Gördüğüm şeyleri paylaşıyor olacağım. Açıklama kısmına bir link bırakacağım. O linkten de Diğer oyunlarla ilgili uyumluluk listesini inceleyebilirsiniz. Benim bildiğim kadarıyla kaba taslak 300 tane oyun arasında yanlış bilmiyorsam 3 ya da 4 tane oyunda şu an için çalışmıyor. Geliştiricileri de bunun için uğraştıklarını söylüyor. Aynı şekilde XİM'in üreticileri de aynı şekilde bunu söylüyor. Zaten CRONUS ZEN ve XİM'in üretici mühendis tayfası aşağı yukarı aynı kalitede iş yapıyor. Biri çözdü mü öbürüne paslıyor, öbürü çözdü mü öbürüne paslıyor. Böyle bir piyasa var. Vakit ayırdığınız, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.